Oo başkanım hoş geldin.
Sağ olasın.
Ne haber, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Panko Birlik ve Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi Başkanı Ramazan Erkoyuncu, Dünya Engelliler Günü dolayısıyla Karatay Özel Eğitim Meslek Okulu'nu ziyaret etti.
Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? İyiyiz. Nasılsınız? Ben de iyiyim maşallah. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Engelli öğrencilerle bir araya gelen Başkan Erkoyuncu, öğrencilerin hazırladığı çeşitli etkinliklere katılarak onlarla keyifli vakit geçirdi. Masa tenisi oynayan Erkoyuncu sınıfları gezerek öğrencilerin el emeği ürünlerini inceledi. Torku ürünleriyle gerçekleştirilen pasta yapımına da eşlik eden Erkoyuncu'ya öğrenciler tarafından üzerinde fotoğrafının yer aldığı bir bardak hediye edildi.
Var mı burada Türkiye genelinde meşhur olmuş şefimiz var mı hiç? Merhaba, kolay gelsin. Az şefe benziyor hanım kız.
Yarışmada ikinci oldular başkanım.
Aferin size.
Her bireyin bir engelli adayı olduğuna dikkat çeken Ramazan Erkoyuncu, engellilik yalnızca engelli bireylerin değil, toplumun tamamını ilgilendiren bir konudur. Engelli bireylerin toplumsal hayata etkin şekilde katılması son derece önemlidir. Onların hayatın içinde yer almaları ve kimseye muhtaç olmadan yaşamlarını sürdürebilmeleri gerekmektedir. Eğitim ve öğretim faaliyetlerine sorunsuz erişmeleri de bu sürecin en kritik unsurudur. Bu kapsamda öğrencilere sunduğu imkanlarla onları sosyal hayata hazırlayan Karatay Özel Eğitim Meslek Okulu yönetimine teşekkür ediyorum. Konya Şeker olarak engelli bireylerimiz için çeşitli sosyal çalışmalar yürütüyoruz. Şu anda yüz altmış engelli vatandaşımızı istihdam ediyoruz ve bu sayıyı daha da artırmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çünkü engelli vatandaşlarımızın desteklendiklerinde neler başarabildiklerini görüyor ve onların hayata tutunmalarından büyük mutluluk duyuyoruz dedi.